Sana hiç anlatmadım, içim dolu sancıyla, Her tebessümün altında kırıklar var acıyla. Ben sustum, sen gittin, yollar ayrıldı aniden. Sevgi değil sabırmış, dayanmışım delice kalbimle. Aynı evde yabancıydık, duvar bile küserdi. Sen başkasına dönerken içim içimi keserdi. Telefonlar sustu birden, sessizlik sarar geceyi. Yudum yudum içtim seni, unuturum belki diye. Bir kare kaldı elimde, kenarı yanık eski. Hatırlamak yakıyor mu, yoksa yaşamak mı daha pis ki? Ben hala o sokakta, sigaramla sessizim. Seninle bittiğinde başladı bende bir yenilgim. Gittiğin gibi dönme, yolun açık olsun. Ben seni değil kendimi arıyorum son yolculuğumda. Kalbim paramparça ama hala dimdik durur. AyZek unutmaz ama susmak onun gururudur. Aşk dedin, inandım, sonra yüzüme kapattın. Ben hala oradayım, sen çoktan uzaklaştın. Yeni biri var mı bilmiyorum, bakmıyorum bile. Kıskanmak değil derdim, sen artık yoksun bile. Anılar film gibi, başa sarmaz hiçbir şey. Adını duysam bile içim yanmaz eskisiyle. Ama bazı geceler var ya, daralır nefesim. Yazmak geçer içimden ama titrer bileğim. Arkadaşlar sorar hala, ne oldu o sevdaya? Ben sustukça gözlerim anlatır her hataya. Belki zamanla diner sandım ama geçmedi. Sen yoluna gittin, ben o yolda ezildim bile bile. Gittiğin gibi dönme, yolun açık olsun. Ben seni değil kendimi arıyorum son yolculuğumda. Kalbim paramparça ama hala dimdik durur. AyZek unutmaz ama susmak onun gururudur. Şimdi seni unutmak bir sanat oldu içimde. Kaldırımların dilinden konuşuyorum gecemde. Bir daha kimseye kal demem, o söz bitti. Kalbim açık mezar artık. Üstü seninle örtüldü gitti.